Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bir kargo açılımı videosuyla karşınızdayım. Kargolarım geldi ve ben çok heyecanlıyım. Bir an önce hepsini açmak istiyorum. Hatta şöyle göstereceğim. Bu biraz diğerlerinden önce gelmişti. Bunu açtım. <laughs> Dayanamadım. Normalde şu an bu videonun içerisinde açmam gerekiyor olacaktı. Ama dayanamadığım için önceden açtım. Şimdi ben bu siparişleri genelde yurt dışından falan sipariş ediyorum. Çin'den sipariş ediyorum. Şunlar muhtemelen ayakkabı. Bunlar için çok heyecanlıyım. Bunların içinde neler olduğunu bilmiyorum. Bir büyük bir ufak açalım diye düşündüm. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. Bunları beklerken o kadar heyecanlanıyorum ki bir an önce gelseler de açsam açsam diye. Ve bundan sonra sanırım kargolarımı böyle biriktirip biriktirip YouTube videolarını da açacağım. Sizler de bu seriyi sevdiyseniz şu an durdurup videoya like atıp devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi geçelim. Hadi açalım artık. İlk önce büyük paketlerden açmak istiyorum. Çünkü bu ayakkabılar tahminime göre ayakkabı bunlar. Bunları çok beğendim ve bir an önce gelmesini istiyordum. Bir şey söyleyeceğim. Aşık olacaksınız. Çünkü ben oldum şu an. Arkadaşlar Atakan da normalde bu tarz ayakkabıları çok beğeniyor ama erkeklere göre üretilmediği için alamıyor da benim ayakkabılarımı kıskanıyor. Pembe seni bozmaz değil mi?
Boyatırız. Boyatırız.
<gasps> Bak nazarım değdi, bağcığı kesiyordum. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyle.
Gözün kalsın.
O kadar güzelsin ki. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ama kötü kokuyor. Ya numarası niye üzerinde yazıyor ki? Yanlış yazıyor bir de. <laughs> Numarasının üzerinde yazmasını sevmedim.
43 mü?
Hayır, 37. Çok güzel değiller mi?
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunlarla bir an önce video falan çekmek istiyorum. Bir an önce bunları giymek istiyorum. Video bitince o zaman ben bunlarla bir çekim alırım. Şöyle göstermek istiyorum ve bunları kenara koyacağım. Diğerini biraz sonra açacağım. Bu ufak paketin içinde ne olabilir? Kolye gibi bir şey olabilir sanırım. Bakıyorum. Şaka gibi. Diş. Biri kırılmış mı? Hayır. Bu normalde şuradan açılır da ben şu an hiç orayla uğraşamayacağım. Vampir dişi almıştım arkadaşlar TikTok videolarım için. Diş. Şaka gibi. Hemen takmak istiyorum. Vampir dişi almış. Bunları kenara koyayım. Bu arada ben bunu denemek için aldım. Hani gerçekten güzelse başka bunların daha sivrileri, daha büyükleri falan da var. Bunu gerçekten fotoğrafta görünen gibi olacak mı diye meraktan sipariş etmiştim. Bence güzel, kullanılabilir. O yüzden devamını alabilirim. Bu şekilde bırakacağım.
Videonun başlığını buldum. Dünyanın en boş beleş siparişlerini verdim.
Arkadaşlar. Bekle bekle. Bekle bekle, içinden ne çıkacak?
Aa, paketten Atakan çıktı.
<laughs> Çorap.
Dantelli.
<laughs> Tam diyecektim ki hayır, çok gerekli şeyler aldım.
Ya da Çin beni nasıl dolandırdı?
Çorap.
Bizim Atakan hediye ederiz onları, giyer.
Farklı. Ne? Atakan giyer misin bunları?
Atakan Atakan küçük olan.
Sen giyersin sen.
Ben antikoti çorap seviyorum bu arada.
Belli, ayağındaki çorapları gösterir misin? <laughs> Gel gel. <laughs>
Şöyle yapayım mı?
Gözüküyor mu?
Simpson'lı.
Maşallah 45 numara bebek pazarı.
<laughs> Şöyle yapayım. Bunu açalım. Bunun içinde ne var? Bir bluz var gibi hissediyorum ama aslında birkaç siparişim daha gelecekti ama ben bunları bu şekilde görünce dayanamadım, açmak istedim. Böyle bir üst almışım arkadaşlar. Şu an buradan ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama zaten birazdan üzerimde nasıl durduğunu göreceksiniz. Bunu da bırakıyorum kenara ama çok kötü kokuyorlar ya. Böyle dövmeler almıştım ben bu arada. Daha önceden buradan dövme almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Çok gerçekçi durmuştu. Hatta bir önceki kargo videomdaydı sanırım. Bu sefer de bunlardan aldım. Hatta bir videoda falan birlikte yapabiliriz bunları da. Bu arada gerçekten kalıcılar. Duşla falan geçmiyorlar. Baya böyle bir çitilemeniz lazım orayı. Bunları tekrardan göstermek istiyorum. Ve sonra bırakıyorum. Hangisini açsam bu büyük. Bu güzel olan. <laughs> O yüzden bir an önce buna geçmek istiyorum. Ay korktum ya. Yanlış göndermişler sandım. Aslında ben bu ayakkabıları uzun süredir almaya çalışıyordum arkadaşlar. Ama sistemsel bir hata alıyordu. Bir şeyler oluyordu. Ülkenize gönderim yapılamamaktadır falan diyordu. Yani bir süredir bunlara kavuşamıyordum. Ama sonunda bir sayfadan aldım. Sanırım fotoğrafta göründüğü gibi bir pembe değil. Çok güzel duruyor. Ama çok kötü kokuyorsun.
Ama kokması normal ya.
<laughs>
O kadar uzun süre kargoda da kalıyor ya, kapalı alan hava almıyor.
Olabilir.
Ondan dolayı büyük ihtimalle.
Çok güzel değiller mi? Ben böyle herkeste olan şeyleri sevmiyorum. Biraz daha farklı şeyler tercih ediyorum. Ya da herkesin tercih etmeyeceği şeyleri tercih ediyorum. Bence çok güzeller yani çok tatlı duruyorlar böyle. Çok fazla patlamayan bir kombinin altına güzel olabilirler. Sadece bunlar patlar falan. Seni de şimdi böyle bırakacağım aşkım. Buna geçiyorum. Ya çabuk bitmedi mi bunlar? Bunun ağzını açmışım zaten.
Yani biraz çabuk bitiyor gibi.
Biraz çabuk bitiyor. O zaman şu ufağı açayım bir tane.
Olsun, bir şey olmaz.
Gerçekten Atakan'ın dediği gibi boş bir alışveriş olmuş da diyebilirim. Çünkü bu ne yani? Ne? Çok gereksiz. Bu ne arkadaşlar? Tahminleri yoruma alayım. Ben de o sırada takayım bunu. Bu bir vücut aksesuarı arkadaşlar. Bel zinciri diye de geçiyor. Şöyle belinize takıyorsunuz.
Ama bir şey diyeyim mi? O rahatsız etmiyor mu ya?
Yani belin inceyse şöyle belin inceyse o belin ince olduğu noktaya oturuyor.
İz falan yapmıyor mu? Ha.
Şöyle aşağıya doğru birazcık işte şu şekilde olduğunu düşün. Belinin ince olduğu yere oturuyor ve gayet güzel gözükebiliyor. Ve gayet de güzel duruyor bence. Bu çok şık oluyor.
Kalk bir ayakta göster bence. Kalk bir.
Çok şık oluyor bence bunlar. Bu şekilde duruyor. Bence gayet şık. Çok zarif duruyor bence. Bu vücut aksesuarını da şöyle bırakıyorum. Çok gerekli mi derseniz hayır, bence gerekli değil ama bazen gerçekten çok güzel olabiliyor. Benim bir de bacak zincirim vardı. O harikaydı. Mesela böyle bir yere davet edildiğimde simsiyah bir deri bir elbise giyip o bacak zincirini takıyorum. Tamamıyla kombini falan geride bırakıyor ve patlatıyor sizi. Çok hoş duruyor. Buna bakıyorum. Aa, ben buradan iki tane eşofman almışım.
Bunun başka renklerini de alacaktım. İlk olarak bu bedeni almak istedim. Doğru bedende alışveriş yapabilmek için bir tane aldım. Ama bunun diğer renklerini de alacağım. Bu ürünü beğenirsem. Böyle bir eşofman almıştım. Ay çok tatlı. Kenarlarda böyle çizgileri var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu aralar rahatıma çok daha fazla düşkünüm ve genelde eşofman falan. Spor giyiniyorum. Bunun malı çok kötüymüş ama ya. Böyle gözükmüyordu videolarda falan. Umarım üzerinde güzel durursun. Çünkü sana çok para verdim. Umarım güzel durursun.
Kaç milyar TL verdi?
Hatırlamıyorum ki kanka ama şey. Yani dolarla olduğu için, yurt dışından alındığı için genelde pahalı oluyorlar. Bunların ülkeye geldiğinde bir de vergileri çıkıyor.
Hepsi AliExpress mi yoksa farklı farklı yere?
İşte gönderim ücretleri. Bir iki tane farklı var ama geneli Ali.
Ben daha önce hiç alışveriş yapmadım AliExpress'te.
Göndermedikleri oluyor ürünlere. Paran boşa gittiği oluyor. Risk almayı sevmiyorsan. Yapma. Ama risk almayı seversen. Bu ne? Bu ne?
Güzel kutulamışlar merak ettim.
Ay bir dakika bir dakika. Şey bu, bir dakika.
Kulaklık falan mı? Ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Hayır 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 hayır.
Hoparlör.
Hayır. Yalnız niye bu kadar paketlemişler? Ne çıkacak içinden?
Güzel bir şey bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne biliyor musun? Tahminde bulun.
Yemek kabı.
Sadece bir yemek kabı değil bu. Ramen kasesi.
Ha,
Ramen işte, noodle falan yerken.
anladım.
Mesela.
Baştaki teorim gerçekten geçerli bu arada.
Nasıl?
Çin'den boş beleş siparişler geliyor.
Baksana bunun içerisine yemeğini koyuyorsun, noodle'ını bilmem ne. Mesela dışarıya çıkıyorsun, tamam mı? Kapatıyorsun. Açıyorsun. Bence çok güzel noodle yemek için de.
Tatlış.
Noodle kasesi çok güzel olur bu zaten. Zaten ramen kasesi olarak aldım ben bunu.
Bizde genelde çorba kasesi diyorlar ona ama.
Ama çok iyi değil mi? Televizyonun karşısına oturdun, tamam mı? Bu şekildesin. Yemeğini bu şekilde yiyebiliyorsun.
Ben onu yapmak için bardağa koyuyorum evde.
Coolsun be Sera, tamam.
Ama bak çok büyük.
Tamam sen noodle yiyorsun, tamam.
Ama çok büyük.
Biz çorba yemeye devam.
Am çorba daha pahalı.
Çorba noodle'dan daha pahalı lan dışarıdan.
Niye lan 8 liraya yeniyor çorba hala.
Abi sen Kadıköy'e inmeye gitsene.
Sen nerede yiyorsun çorbayı pardon?
Vallahi.
12 lira pardon. Mercimek ama.
Noodle 3 lira, 4 lira. Ondan bahsediyorum. <laughs> Neyden bahsedeceğim? Bu çok iyi değil mi? Bir şey soracağım. Bu kadar ilk açsaydım ya ben bunu. Bunu açtıktan sonra yüzüm gülmeye başladı. Bayağı iyiymiş. Beni güldürdü, beni mutlu etti. Sanırım kargolarım bitti mi? Yok. Ne çabuk bittiler. Bu arada ben birkaç bir şey daha almıştım gerçekten. Onların da gelmesini bekliyordum. Ama bunlar çok fazla biriktiği için bir an önce açmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü artık düzenli video çıkıyoruz ve kanalımda çok güzel shorts videolarım var. Onları da izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Sanırım 400 bine yaklaştık. Bundan sonra daha aktif bir şekilde sizlerleyim. Sizi seviyorum. Hadi trend videosu olsun.